Rüyada şifre görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Şifre görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada şifre görmek. Şifre, iyi haber, müjde ve aynı zamanda kişinin işine çok yarayacak bilgidir. Rüyada şifreli bir kağıt çözmeye çalıştığınızı veya şifreli bir çanta veya çekmeceyi açmaya çalıştığınızı veya şifreli bir kilitle uğraştığınızı görmek, bazı devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.